Ben Profesör Doktor İsmail İşcen, Çeviri Bölümü Başkanlığı yürütüyorum. Şu anda Almanca'da iki hazırlık sınıfı, Fransızca'da bir hazırlık sınıfı olmak üzere hala iki programlı, iki ana bilim dallı bir bölüm olarak biz faaliyetlerimizi yürütüyoruz. Bu aynı zamanda bizim bu fakülte içinde, İnsan ve Toplum Bilimi Fakültesinde en kalabalık sınıflara sahip ve en kapsamlı öğretim programı yürüten bölüm olmamızı sağlıyor. Bu öğrencilerimize biz dört fakülte içinde A iki binasında dört derslikle birlikte seminer odası, kütüphanemiz, aşağıdaki kütüphanemiz var. Bir de biraz önce kaydını yaptığınız çeviri, sözlü çeviri laboratuvarımızda olmak üzere yedi farklı mekanda derslerimizi yürütüyoruz. on beş öğretim elemanının ikisi profesör, ben ve Sergül hocamız. İki tane doçentimiz var. İkisi de ana bilim dallarımızın başkanlıklarını yürütüyor. Birisi Emrah hocamız Almanca için, Nazik hocamız da Fransızca için ana bilim dalı başkanlığı yürütüyor. Bunların dışında üç öğret- doktor öğretim üyemiz var. İki tane doktor öğretim görevlimiz var. Bir tane doktor araştırma görevlimiz var. Bir tane de İngilizce derslerimizi bölümde hem Fransızca hem Almancayı, Almanca'da e, birinci sınıftan başlamak üzere dörde kadar e, İngilizce çeviri dersleri de dahildir. Onları yürütmek üzere yabancı dillerden Özlem hocamız bizde görevli. Ahmet hocamız bize katıldı ücretli olarak. Kendisi bize çok güzel katkılar sunuyor. Çeviri bölümü deyince içinde işte dilsel, kültürel, iletişimsel çeşitli boyutlarda ve düzlemlerde etkinlik alanları söz konusu. Bu da hem kamu hem özel sektör, turizm gibi, e, ticaret gibi farklı alanlara öğrencilerin yönelmesini de olanaklı kılıyor. Yani söz gelimi lojistik alanında ihracat yapan, e, yoğun ihracat içinde olan şirketlerde yazışmaları yürütecek çevirmen ama aynı zamanda alt yönetici grubunda çalışan arkadaşlar da istihdam edilebiliyor veya Dışişleri Bakanlığı veya Yine İçişleri Bakanlığı, başka başka bakanlıklarda görev alan arkadaşlar olabiliyor. Editörlük veya e, yayıncılık konusunda etkin e, çevirmenliğe başlayan arkadaşlarımız oluyor. E, istihdam alanı bu bakımdan geniş bir yelpazeye yayılmış durumda. Bir yerde tabii öğrencinin burada dört yıl okumasıyla çevirmen olunmuyor. Her bölümde olduğu gibi bir deneyim kazanılması gerekiyor. Zorluk şurada, çevirmenlik Türkiye'de henüz mesleksel standarda tam olarak oturtulmuş değil. Bu nedenle de e, hiç çevirmenlik formasyonu almayan kişilerin de, yabancı dili olan kişilerin de tırnak içinde çevirmenlik mesleğinin içinde faaliyet gösterebilmeleri, yani mesleksel alan düzenlense, standartlaştırılsa belki o zaman bizim öğrencilerin de kendi yolunu daha net bulmasında büyük e, yarar olacaktır veya daha kolaylaşacaktır. Çok katmanlı bir öğretim. Yani hem dil öğrenimi var içinde ama aynı zamanda farklı kültürler arasında sürekli iletişimsel bazda aktif olmayı gerektiriyor. Bu da öğrencinin e, sabit bilgilerden çok sürekli yenilenen dinamik bir öğrenme süreci içinde olduğunu, olması gerektiğini. Hatta bir çevirmen yirmi yıl boyunca meslek içinde olsa dahi yirminci yılında bile hala yeni, sürekli kendini yenilemesi gerekiyor. Hiçbir zaman bu mesleğin sonu da olmuyor. O nedenle de çok heyecan verici, hem geçmişiyle hem geleceğiyle de e, hareketli bir, çok hareketli bir alan. Dünyayla sürekli ilişkili olmak, çok katmanlı, çok perspektifli dünya içinde hareket etmeyi gerektiriyor. Yani canlı bir, bir zıpırlık gerekiyor öğrenci için. Uslu durarak, çok fazla sorgulamadan çevirmen olunmaz. Öğrenciler ama kendi ne istediklerini gayet iyi bildikleri takdirde burayı seçsinler. Burada hiç pişman olmayacaklar. Zorlu bir süreç kendilerini burada bekliyor.